Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, çok sevgili Anadolu Partililer ve çok değerli Kapaklı halk. Sizi burada görmek, bu anı yaşamak benim için çok farklı. Nasıl anlatılır bilemiyorum. Genç bir ilçe başkanıyım. Ama eminim ki Kapaklı'da iki Aralık'ta çıktığımız bu yolda yedi Haziran akşamı asıl startı bugün vererek Anadolu Partisi'nin iktidarı olan yürüyüşünü o pare parçalarından bir tanesini biz Kapaklı Teşkilatı olarak atmış olacağız.
Lider, lider çok önemli. Emine Ülker Tarhan'ı dinledik. Bu salonda yeniden birlikte dinledik. Arkadaşlarımdan sesler geldi. Türkiye gerçeklerine ne kadar güzel söylüyor. Doğru. Çünkü Emine Ülker Tarhan'ın çıkış noktası haklıydı. Ve o arkadaşlarıyla birlikte bu yola, bu mücadeleye başladı. Her mücadelenin içinde olduğu gibi bu mücadelenin içinde de yorulanlar, ihanet edenler daha birkaç ayı dolduran bir partide vardı. Sızmalar vardı. Bunları basından da izliyorsunuz. Ama bir insan, bir lider yoluna devam ediyor.
Ee, çok güzel, coşkulu bir e, konuşma dinledim. Ee, çok teşekkür ederim başkanım. Bu coşkuyu biz e, ilk Emine Hanım'ın, sevgili Genel Başkanımızın, evet biz bir oluşum yapıyoruz, adım atıyoruz dediği anda hissettim. İnandım ve inanıyorum. Başarıya giden yolun inanmaktan geldiğine inanıyorum. Başarının yarısına geldik. Bundan sonraki süreçte yedi Haziran'a kadar vereceğimiz mücadele, zorlu mücadele fakat haklı bir mücadele. Tam da ümitlerimizin yok olmaya başladığı, yarınlarımızın da karanlıklara gittiği, önümüzü göremediğimiz bir anda Sayın Genel Başkanımız Emine Hanım'ın söndürülmekte olan Cumhuriyet ateşimizi Anadolu'da yakarak, o dumanı var ya, o dumanı ta buralara kadar Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı.
Amaç tek, dilek tek, yürekler o heyecanla atıyor. Halk iktidarı.
Emine Ülker hanımefendinin Anadolu Partisi kuruluşunda halk hareketi, anahtar kilit cümlemiz bu arkadaşlar. Bunu yüreğinize, kalbinize sindirmenizi rica ediyorum. Bu bir kişinin davası asla değil. Bir partinin davası da değil. Bu halkın davası. Ezilen, yok sayılan, horlanan, ötekileştiren halkın kendi davası. Halk bu davaya sahip çıkıyor. Halk ülkeye bu davaya el koyuyor.
Biz gazeteci arkadaşlar çok iyi bilir. Çok dolu salonlar geldi, salonlar gördük. Tıklım tıklımdı. Seçim sabahlarında bir uyandık, bir baktık ki o dolu salonlarda olanlar aslında boşmuş. Ben inanıyorum ki bugün burada olanlar gönülden Anadolu Partili, gönülden bizim yanımızdalar. O yüzden hepinizden Allah razı olsun. iki Aralık tarihinde ilk yola çıktığımızda Kapaklı'da bir mekanda ilk toplantımızı yaptığımızda on kişi gelmişti. Ayaklarım titriyordu. Bugün ölecek gibiyim. İnşallah aday adaylarımız yedi Haziran'dan sonra aday oldukları, ki ben buna sonuna kadar inanıyorum, çok daha dolu salonlarda gönülden Anadolu Partilerle buluşacaklar.
Var, çok söyleyecek şeyler var. Hepinizin de içinden geçtiği gibi aynı duygular benim de içimden geçiyor. Çok heyecanlıyım. Kalbim boğazımda atıyor. O kadar söyleyebilirim size. Yorulmadan inşallah gönüllerimizde, gönüllerimizde yüklü sevdalardan açtığımız aldığımız güçlerle koşturacağımız, yorulacağımız ama sonunda mutlaka kazanacağımız kavgaya, bu güzel, dürüst ve bu tertemiz insanların aşına, işine, geleceğine sahip çıkma zamanı diyorum ben. Cumhuriyete sahip çıkma zamanı. Kaderimize, yargı organlarımıza, hukukumuza, meclisimize, en önemlisi insanlarımıza sahip çıkma zamanıdır.
Gecesini gündüze kattılar. Bizlere de destek verdiler. Şimdi bugün buraya bizleri kırmadınız geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu yola başladığım anda bana ilk konuştuğumda eşime ilk sorduğum kelime şu. Ben böyle bir yola girdim. Bana söylediği kelime şu. E İlhan yeter artık. Dört sene ordularına uğraş. Şimdi o mu kaldı? Ama en son dedi ki yolun açık olsun, sonuna kadar arkandayım. Oğlum, kızım. İşte annem orada. Kardeşlerim geldi. Bütün sülale burada. Hepiniz buradasınız. Biz iki adayız. Ferdi Öztekin gibi bir kardeşim var yanımda benden. Benden on beş yaş küçük. Onunla ne kadar gurur duysam azdır. Bana şunu söyle, sen ne kadar rahatsın. Ben bu kürsüye çıkınca ne konuşacağım? Aslanlar gibi de konuştum.
Aslanlar gibi de konuştu. Belki bizim paramız azdır, paramız yoktur. Parası olanlar da vardır. Onlar parayla yaparlar. Biz yüreğimizle yaptık. Yapmaya devam edeceğiz.